Değerli izleyenler, önemli kararların alındığı ve hassas günlerin yaşandığı günlerdeyiz demiştim, değil mi? Evet dedim. Şimdi sizlere tekrar sesleniyorum. Evet değerli izleyenler, toplumun bütün kesimlerine müjde paketleri ardı ardına geldi açıkçası. Nedir bu paketler? Sağlık çalışanlarına en üst tavandan ücret. Tabii ki emeklilere intibak. 2 milyon haneye biner liralık maaş. Ve sıra şimdi emeklilikte yaşa takılanlarda. Evet değerli izleyenler, sıra şimdi emeklilikte yaşa takılanlarda. Tabii ki EYT için, emeklilikte yaşa takılanlar için startın adı verilmiştir. Emeklilikte yaşa takılanlar için şu anda büyük bir müjde beklenmekte. Çünkü sorunların üstüne gidilerek toplum merkezli, insan merkezli birçok soruna çare bulunmaktadır. İşsiz iken, iş bulamıyorken kendisini zaten ekonomik karantinada gören EYT'lilerin artık salgında görülme zamanıdır. Evet, ekonomik karantinada insanı muhasara eden, harcama yapamayan, bir yere gidemeyen ve toplum içine çıkılamayan bir duruma oluşturur. Ekonomik karantina içindeki EYT artık salgın döneminde anlaşılmalı ve EYT çıkacaktır. Evet değerli izleyenler, ansızın af çıktı diyoruz. Evet, af çıktı ve hiç beklenmedik şekilde 90 bin kişi tahliye oluyor. Şimdi emekli hiç intibak beklemezken maaşının yarısı kadar intibak alıyor. 2 milyon hane hiçbir şeyden habersizken salgın dönemi diye her haneye 1000 lira veriliyor. İşte EYT için yıllardır ve aylardır seslenen EYT için şu anda çözüm ve karar zamanıdır. Bu etkin yayınlarımızın devamı gelecektir. EYT için ortak bir anlayış, makul bir çözüm gereklidir. Bu konuda gelen bilgiler de olumluluk yönündedir ve kararın ansızın çıkacağı yönünde ama EYT adı altında değil de bir emeklilik reformu şeklinde olacaktır. EYT bir EYT çatı altında değil, bir emeklilik reformu çatısı altında çözülecektir. Bizim için zaten ad önemli değildir. Çözümün aslı önemlidir. İşte bu husus hepimiz için heyecan vericidir. Ansızın evet EYT'nin çıkması herkesi heyecana zerk edecek, ekonomide büyük bir canlılık oluşturacak ve toplumun moralini artıracaktır.
Toplumun tüm dinamikleri bu gelişmeleri yakinen takip ediyor. Aslında EYT psikolojik bir etken. EYT her yerde olduğu için etken aslında. Hatay'dan Sinop'a, Artvin'den Muğla'ya, Edirne'den Hakkari'ye kadar Türkiye bir mozaiğidir EYT. Olmadığı yer yok aslında. İşte o yüzden etkiliyor. Anlamıyorlar. O yüzden etkiliyor siyaseti. O yüzden seçimi etkiliyor. Toplumsal dinamikleri öyle etkiliyor. EYT birinin amcası, birinin halası, birinin babası, birinin teyzesi. Demek istediğim her birinin bir yakını, kardeşi, amcası, halası. EYT Türkiye zaten. İşte bu yüzden vakit geç olmadan zaten ekonomik karantinada olan EYT artık sağlıklı bir şekilde yarınlara koşmak için bu işsiz EYT'lere aylık bağlanmalıdır. Bütün dinamikler, bütün duyarlı sesler hep birlikte yarınlara koşmak için, çok daha güçlü yarınlar için, emekliyi anlayan durumlar için yepyeni bir adım oluşturmak ve EYT için çok güçlü yarınlara koşmak için güçlü yarınlar oluşturmak ve EYT için güçlü yarınlara daha güçlü ekonomik halde ulaşmak adına EYT'nin görülmesi zamanıdır. EYT için karar inanın her an çıkabilir. Yeter ki biz teyakkuzumuzu koruyalım. Biz demokratik anlamda taleplerimizi koruyalım ve Sayın Cumhurbaşkanımıza en makul ve uygun çözümlerle gidelim. Tabii ki kazan kazan prensibini belirttiğimiz kısmi bedelli ve kısmi bedelli EYT'li plan, parası olanın parasıyla, o olduğu parasıyla diğerini de emekli ettiği bir sistem. Mükemmel bir sistem. Hazineye yük olmayan bir sistem. Evet değerli izleyenler, ansızın af çıkar da EYT çıkmaz mı? Akla, mantığa evet uygun geliyor. Nasıl af çıkıyorsa sıra EYT'de diyoruz. 90 bin kişiyi ilgilendiren bir af kanunu çıkıyor ve sıra EYT'de diyoruz. İşte adımın adı budur. İşte evet adımın adı budur. Budur harekete insanı geçiren, budur insanı oluşturan, budur insanın doğruyu bulmasına sebep olan adımlar. Evet değerli izleyenler, adımlar gelmiştir.
Evet değerli izleyenler, ansızın af çıktı. Sıra EYT'de. Evet, daha güçlü yarınlara ve daha güçlü geleceğe koşmak hepimizin yegane isteği olmalı. Evet, bu konuda önemli olan budur değerli izleyenler. Ansızın affın çıkması ve EYT'de emeklilikte yaşa takılanlar için de bu yeni mecranın oluşması çok önemli. Evet değerli izleyenler, emeklilikte yaşa takılanlar için yepyeni bir dönemin startı verilmiştir. Emeklilikte yaşa takılanlar için çözümün meşalesi yanmıştır. Salgın döneminde ekonomik karantinada kendini hisseden EYT'liler artık görülecektir. Ekonomik karantinada salgın karantinası kadar zaten güçlüdür ve tehlikelidir. İnsanların psikolojisini ve toplumsal düzenini bozar. Bu da tabii ki insan içine çıkmasına, parasız kaldığı için insanların arasına girmesine engel olur. Sosyalleşmeyen EYT'li de topluma yük olur. İşte o zaman EYT'yi kazanma zamanı. Gelin maaş verelim, gelin kazanalım, gelin ekonomiyi canlandıralım. Salgının verdiği hasarı EYT'ye maaş vererek kaldıralım. Çünkü EYT'nin çarkı döndürdüğü bir sistem, ticareti canlandırdığı bir sistem ekonomik dinamikleri güçlendirecek ve daha güçlü yarınlara bize taşıyacaktır. İnsan merkezli politikalardan hiçbir zaman dönülmemelidir. İnsan merkezli politikalar gerçekten güzel adımlarla ve sonuçlarla ulaştırılır. İşte bu durum çok önemlidir. Bu durum hepimizi ilgilendirmektedir. Evet, adımın dünü bugünü yoktur. Artık karar verme zamanıdır. Artık harekete geçme zamanıdır. Artık bu işte sonuç alma zamanıdır. İşte budur adımın hası, işte budur adımın gerçeği, işte budur samimiyet, işte budur hakkaniyet, işte budur duruş, işte budur mertlik, işte budur koşturma, işte budur insanlık. Emeklilikte yaşa takılanlar, gelin hep beraber koşalım. Emeklilikte yaşa takılanlar, gelin hep beraber yürüyelim. Evet değerli izleyenler.
Evet değerli izleyenler, emeklilikte yaşa takılanlar çok önemli bir dönemeçtedir ve önemli bir dönemdedir. Ansızın ceza indiriminin çıkması, ansızın affın çıkması nasıl mümkünse sıra EYT'de de olacaktır. Ve daha çok güçlü yarınlar için olacaktır. Çok etkin yarınlar için olacaktır. Evet değerli izleyenler, yepyeni bir dönemin ayak sesleri bunlar. Yepyeni bir dönemin başlangıcı bunlar. Yepyeni bir dönemin, evet değerli izleyenler, adımları bunlar. Emeklilikte yaşa takılanlar için gün artık sonuç alma zamanıdır. Emeklilikte yaşa takılanlar için gün adım atma zamanıdır. Emeklilikte yaşa takılanlar için artık bir şeyleri başarma zamanıdır. Evet değerli izleyenler, ceza indirim bekleyenler, hepiniz için çok daha güçlü yarınlara, hepiniz için çok daha güçlü yarınlara, hepiniz için çok daha güçlü yarınlara. İşte değerli izleyenler, emeklilikte yaşa takılanlar ve bunların yanında birçok etken hepimiz için gurur vesilesi olmalı. EYT'nin artık çözüleceğine inanıyorum. EYT'nin çözüleceğine inanıyorum. EYT'nin çözüleceğine inanıyorum. İnananlar benimle yürüsün. Koşalım emekliliğe ve kazanalım EYT'yi. Kazansın Türkiye'm, kazansın hükümetimiz. Herkes mutlu olsun değerli izleyenler.